Aracımıza sonradan yaptığımız büyük projelerden bir tanesi olan şerit takip sistemini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Önceki videolarımızda hatırlarsınız, zaten söylemiştim. E, şerit takibi kamerası takılması için aracı servise bırakmıştım. Serviste camları ve ayna kompartmanı tamamıyla değişmişti. Bu şekilde şerit takip kamerasını entegre etmiştik. Şerit takip kamerası entegre edildikten sonra gerekli aktivasyonları ve kalibrasyonu yaptıktan sonra e, şerit takip kamerası çalışmaya başladı. Şerit takip kamerası e, gösterge üzerinde iki tane çubuk şeklinde görünüyor. Bu R-Link üzerinden ses ayarı ve e, ses ayarı ve açma kapaması yapılabiliyor. Ses ayarında iki, iki tip ayar mevcut. Birinci ayar çok sert bir şekilde e, sesli uyarı veriyor. Bu uyarı varken araba kullanırken stres olduğumu fark ettim. İkinci uyarıyı tercih ettim. İkinci uyarı da e, otoyol kenarlarında bulunan, şehirler arası yollarda kenarlarda bulunan tırtıklı yapıdaki sesi e, araç suni bir şekilde çıkarıyor. Şeritten çıktığınızı anlıyorsunuz. Aynı zamanda gösterge üzerindeki şeritte olduğunu anladığı zaman yeşil şekilde görünüyor. Şeriti açmaya başladığınızda bu sesle beraber şerit simgesi kırmızıya dönüyor. Hangi yönden çıktıysanız. Şimdi şerit takibi konusunda iki, iki tane e, mesele var. Birincisi, direksiyon şeride, e, şeritte tutmak için direksiyona müdahale etmiyor. Birincisi, şeritte tutmak için direksiyona müdahale etmiyor. Bunu hiçbir zamanda edemeyecek. E, çünkü direksiyon sistemi buna müsait bir teknolojide değil. Şimdi bunu dedim diye e, neden böyle dediğimi merak edebilirsiniz. Kısaca anlatayım. Bununla ilgili hatta sorun da yaşadım bunu yap- yapmaya çalışırken ama e, hatanın neresinden dönülürse kâr kârdır. Bu da bize tecrübe olarak dönmüş oldu. Bu konudan bahsedeyim. Megane dört, Kadjar ve benzeri, yani Renault'un düşük fiyat segmentinde konumlandırdığı araçların tamamında elektromekanik bir direksiyon sistemi var. Bunun adı C E B S, yani C E B P S diye geçiyor. Bunun anlamı e, direksiyon sisteminde kolon sadece elektronik bir motora sahip. Bu sayede direksiyon asistan, yani direksiyonun yumuşaması, sertleşmesi bura üzerinden oluyor. Fakat Renault'un daha lüks e, fiyat aralığına konumlandırdığı Talisman, Koleos iki, e, Espace gibi araçlarında bu direksiyon sistemi R E P S, yani R A C e, Electronic Power Steering diye geçiyor açılımı. Yani gergili direksiyon sistemi. Yani hidrolik, hidroelektronik sistemlerde bu yapı çalışabiliyor. Hidroelektronik sistem dediğim yapıda aynı zamanda direksiyon kutusu da elektronik. Bu elektronik durumdan dolayı zaten direksiyona hafif hafif müdahaleleri yapabiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu araba otomatik park sisteminde bunu yapabiliyor, direksiyona müdahale edebiliyor. Niye ufağında yapamıyor bunu? Arkadaşlar, direksiyon kolonu çok sert hareketler yapıyor otomatik park sırasında. Direksiyon kutusu ise dişlilerden oluşan çok ince bir yapıda olduğu için orada daha hassas dönüşleri yapabilecek yapı o kısımda. Megane dördün içindeki direksiyon kutusu tamamıyla mekanik.
Yüzden
Bu işlemi hiçbir zaman yapamayacak. Maalesef yani ya kendimiz Talisman'daki direksiyon kutusunu buna entegre etmenin bir yolunu bulacağız, e, bulabilirsek ki sanmıyorum yapabileceğimizi. Çok fazla custom, yani özel işçilik istiyor. Bunu yapma şansımız yüzde sıfır. Ee, yani bazen bizim de yapamayacağımız olaylar denk gelecek. Bu kanalın amacı makul bütçeler içerisinde çözümler geliştirmek. Kalibrasyonlarla ilgili ayrı bir video gelecek. Hem radarın hem de kameranın kalibrasyonu, kalibrasyonun ayrı ayrı nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, çok karışık şeyler değil. Özellikle kameranınki gerçekten kolay. Ee, ama radarınki biraz bilgi ve teknik konu istiyor. Yani yapılabilir, yapılamaz diye bir şey yok. Ee, hiçbir şey engel değil. Her zaman olduğu gibi R-Link iki bulunan araçlarda çalışan bir sistem. R-Link iki üzerinden açılıp kapatılabiliyor.
Arkadaşlar şimdi araçtayım. Nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi şerit takip simgeleri burada görüyorsunuz. Ee, iki tane çubuk şeklinde şu an araç hareket etmediği için bu şekilde görünüyor. Şimdi buraya geldim. Şeritten çıkma ikazını kapattığım zaman buradaki çizgiler gitmiş oldu. Geri açıyorum, geri geldi. Şeritten açma ikazının ses seviyesi burada ayarlanabiliyor bu şekilde.
sesleri çıkarıyor. Bir de bunun haricinde onu şu an burada gösteremem. Bilgisayarı bağlayıp ayarlamam gereken farklı bir ses var. O dıt dıt şeklinde ötüyor. Onu hiç sevmiyorum. Onu o şekilde çalıştırmayacağım. Çalıştırmıyorum. Ayarları bu şekilde düşük, orta, yüksek şekilde. Yüksekte şeride yaklaşmadan bile ötmeye başlıyor. Onu da sevmediğim için e, bu şekilde kullanıyorum. Yani R-Link üzerindeki yapısı bu şekilde. Hadi videoya devam edelim.
Hadi gelin nasıl çalıştığına bakalım.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adresleri açıklamalar kısmında bulunacaktır. Videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Sormak istediklerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.